Hem gayrimenkul sektörü hem de mesleki belgelendirme konusunda Ödemiş'e yeni bir soluk getirmeyi hedefleyen Turpa Taşdemir Gayrimenkul ve Emlak Ofisi ile Taşdemir Akademi, bugün düzenlenen törenle Zafer Mahallesi Şehit Erdal Bodur Caddesi numara 19 adresinde hizmet vermeye başladı. İşletmeciliğini Kadir Taşdemir'in yaptığı Turpa Taşdemir Gayrimenkul ve Emlak Ofisi'nde arsa, arazi, daire, villa, dükkan alım-satım ve kiralama hizmetleri sunulurken, Taşdemir Akademi bünyesinde ise Mesleki Yeterlilik Kurumu onaylı 4. ve 5. seviye Sorumlu Emlak Danışmanı Sertifikası, e-Devlet onaylı sertifikalar ve eğitim belgeleri verilecek. Açılış kurdelesi Ödemiş Belediye Başkan Yardımcısı Metin Kıral, Menderes Belediye Başkan Yardımcısı Mesut Taşdemir, Ödemiş Eski Belediye Başkanı Bekir Keskin, Demokrat Parti Ödemiş İlçe Başkanı Hamza Yardımcı ve Zafer Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Mehmet Dağlı tarafından kesildi. Açılışa çok sayıda davetli katıldı. Açılışta konuşan Menderes Belediye Başkan Yardımcısı Mesut Taşdemir şunları kaydetti.
Ödemiş, İzmir'in parlayan yıldızlarından bir tanesi. Biz de Menderes'te ikamet ediyoruz. Menderes'te yaşıyoruz. Ama Ödemiş'le aynı coğrafi kaderi, aynı gelişim sürecini beraber yaşıyoruz. Tabii gördüğümüz, çok sık gelemesek de geldiğimizde izlediğimiz, edindiğimiz izlenim Ödemiş'in de doğru bir istikamette güzel bir ilerleyişe sahip oldu. Biz de abim Kadir Taşdemir'in ekibi İzmir'de çeşitli bölgelerde, çeşitli ilçelerde emlak sektöründe faaliyet gösteren bir şirketleri var. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı ve devletin yetkili kurumları tarafından onaylı mesleki yeterlilik sertifikaları veren başka bir kurumu söz konusu. Her iki çalışmayı da bu güzel ilçenin bugün açılışını yapmayı planladığımız mekanında, iş yerinde her iki faaliyeti de yürütmek üzere yola çıktılar. Biz kendilerine başarılar diliyoruz. İnşallah içinde bulunduğumuz ilçeye katkı sunarlar. Buradaki gerek vatandaşlarla gerek yerel yönetimlerle uyumlu bir şekilde bu ilçeye de bir şeyler kazandırmaya çalışırlar. Ben kendilerini tebrik ediyorum ve bu noktada da başarılı olacaklarına inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sizler de tekrar hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
İşletme sahibi Kadir Taşdemir ise şöyle konuştu.
25 sene polislik yaptım ve ülkemin değişik yerlerinde devletime hizmet ettim.
Ondan sonra ilk şubem İzmir, Buca olmak üzere sonra Karşıyaka, Menderes ve şu an Turpa Taşdemir kurumsal olarak 7. şubemiz Ödemiş ilçemize nasip oldu. Ödemiş'te değişik bir konsept yaratmak istiyoruz biz. Tabii insan şöyle söyleyeyim, kurumsalla çalışmanın, kurumsalla ilerlemenin değişik ayrıcalıkları var, değişik özellikleri var. Bununla alakalı da Ödemiş'te bir kurumsal firma eksikliği gördüm ve Ödemiş'te Turpa Taşdemir şubemizi açmış bulunuyoruz. Ödemiş'te gerek arsa, tarla, bağ, bahçe, gerekse villa konsepti, gerekse daire konut olarak, ticari olarak çalışmalarımız devam edecek. Bundan sonra Ödemiş'teyiz. Ödemişliyiz. Hem Turpa Taşdemir emlak ve gayrimenkul olarak faaliyet göstereceğiz. Hem de Taşdemir Akademi belgelendirme firmamızın burada temsilciliğini açmış bulunuyoruz. Bütün meslek dallarında mesleki yeterlilik belgeleri vereceğiz burada Ödemiş'te. Ödemiş'te halkımıza, insanlarımıza burada mesleki yeterlilik alanında faaliyet de göstereceğiz. Atıyorum emlakçılık, otogalericilik, inşaat demirciliği, kalıpçılığı, bu tarz mesleklerde gerek mekanik olsun, gerekse bu tarz işte emlakçılık ve galericilik dallarında halkımıza burada yeterlilik belgeleri vereceğiz, sunacağız sınavla. MYK'nın garanti belgelendirme yetkili firmasıyla burada beraberiz. Ödemiş'i çok seviyorum. O yüzden Ödemiş'te 7. şubeyi düşündük. Ödemiş'in de bize hitap edeceğini, bizim de Ödemiş'e hizmet edeceğimizi umuyorum. Başarılı olacağımızı da umuyorum. Ve şimdiden hayırlı uğurlu olsun.